Şimdiki partneriyle ayrılacak mı? Şimdiki partneriyle ayrılacak mı sorusuna gelince kartlar şöyle diyor. Evet diyor. Sanki bu şu anki partnerini anne, baba ve ailedeki büyükler full destekliyormuş gibi gözüküyor. Aslında öyle değil işin gerçek yanı. Sadece ne göz boyama olaraktan olduğunu söylüyor kartlar. Dışarıya doğru çok eğleniyoruz, çok mutluyuz. Her şey yolunda gösterilen bir resim var burada. Ama işin gerçeği öyle değil. Bu ilişkinin ilk önce sorusunun cevabını söyleyeyim. Ayrılacaklar mı? Evet. Ve bu biraz böyle fazla kavgalı dövüşlü bir ayrılık olacak. Çünkü burada böyle her şeyi göz boyama olarak dışarıya yansıtıyorlar. Resmin arkası kesinlikle öyle değil. Resmin arkasındaki ilişki ise çok soğuk. Burada erkek taraf yeni partnerine karşı hiçbir duygusunu göstermiyor. Kendisini içe çok aşırı kapatmış. Ama burada dışarıda anne ve yeni gelen kişi böyle mutlu bir ilişki varmış gibi gösteriliyor. Biz çok mutluyuz, çok eğleniyoruz, her şey yerinde diye gözüküyor. Ama resmin arkasında e, kesinlikle öyle değil ve mutsuzlukla yas tutma olayı var.